Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, yine sizler için göz alıcı görüntüler getirdim. Kerem Bürsin'in daha bir görüntüsü yine ekranlarımıza gelmiş oldu. Kerem Bürsin ve Hande Erçel her zamanki gibi hoş görüntülerle ekranlarımıza geliyor ve olağanüstü görüntülerle yine gözleri kamaştırmayı başarıyor. Evet arkadaşlar, mükemmel çiftimizden çok güzel görüntüler getireceğiz sizler için. Her an, her dakika, her saniye görüntülerimizi bekleyin. Çünkü Hanker çiftinin birliktelik görüntüleri sizleri bekliyor olacak. Kerem Bürsin'in arkadaşlarıyla beraber gezmesi, dolaşması, eğlenceli görüntüler paylaşması yine bir muhteşemlik yaratmış oldu. Sizler için daha güzel ve çok özel görüntüler getireceğiz. Sakın kaçırmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.